Hepinize selam aşklarım. YouTube'de gördüğüm bir videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bu video B T S'ye karşı kötü yorumlar yapanlara gelsin. Gerçekten hala B T S'nin egolu olduğunu düşünenler varsa inanamıyorum. İşte bahsettiğim o video. Nedense çok duygulandım. B T S bu kadar harika bir grupken linç yemesine çok üzülüyorum. İnşallah her zaman daha çok gelişirler. Aşklarım, video buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim.